Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Roblox'ta Nico's Nextbots adındaki oyunu oynayacağız. Şimdi oyun açılıyor. Geçelim. Bir şey olmaz. Oyunda zaten kendi kendine bir şey çıkmamış burada. Adam bile yeni geliyor. Hani ne bir tane şey gelsin, gelsinler gör. Bak. Sefer yok. Dışında bir şeyler var. Keşke bekleseydim. Ha, dur, bir şey göstereceğim ben size. Oynayabilir miyim? Oynayabilir miyim? Lütfen oynayabilir miyim? Oynamak istiyorum. Play'e basıyorum. Tamam, yüklendi işte. Tamam işte. Yo, daha yüklenmemiş. Lütfen artık oynayabilir miyim? Gözükmüyor ki bak. Üç tane şey olması lazım ama olmuyor. Ya abi kendimi bileyim. Ha. Yarım canlı. Bu ne? Hiçbir şey yok bak şu an. Yok. Yüklenmesi lazım bunun. Tekrardan yapıyoruz. Şimdi sıkıntı yaşadım ama sıkıntı yok yani. Oynayabileceğiz. Yüklensin. Hiç bekletme ekranı göstermedi bu arada. Aha. Hemen. Bak. Oh, neyse. Normal standart mod. Bakın şimdi ben, e, ben hepsini almıştım daha önceden. Evet. Hepsini ben verdim. Y-, e, sekiz yüz elli sekiz miydi neydi parası tam hatırlamıyorum hepsinin toplamı. Dur şimdi sesi biraz kısalım. Ses biraz fazla. Tamam. Buradan istediğimiz envanteri alabiliriz. İlk olarak size bunu göstermek istiyorum. Bakın.
En yakındaki nextbot nerede? Gelemezsin ki yanıma. Uzaklaş. Uzaklaşın benden. Dur. Oyun çok kasıyor bu arada. Ya hadi ama boşuna mı kullanacağım ben bu silahı şimdi? Öldürüyorlar. Tam sıkıntı yok. En azından envanterde kalıyor. Bunun bir şeyi var. Kullanma şeyi var. Bir kullanma şeyinden sonra bir daha kullanamıyor. Ya tekrar satın alman lazım. Çok pahalı. Pahalı olduğu için de çok işe yarıyor. Kullanamadım doğru düzgün de. Gitti. O zaman hemen yenisini alıyoruz. Bakın bu, bu arada en sevdiğim bu. Bunu görmeniz lazım. Bu çok iyi. Yani nextbot oluyorsunuz aga. Kim nextbot olmak istemez ki? Kim istemez nextbot olmak istemez? Kim nextbot olmak istemez yarışması? Aa gitti. Ama ben kullanamamıştım. Envanterimden gitti. Ya tam yeni doğduğunda bir şey alınca kayboluyor ya böyle. Ondan oluyor ama bak. Şey yapacağım ben o e, bir sonraki videoda şey yapacağım ben onu. Göstereceğim, ondan sonra diğer oyunu oynayacağım. Yani diğer oyun dedim, bir sonraki videoda asıl oynayacağım oyun. Şimdi bakın bu bomba, bu daha ucuz diğer nextbot olma şeyine göre. Ya bu bomba aslında bir nextbot'ta deneyemedim ama. Oo. Uçuruyor lan. Çok güzel, tamam. Bakın bir dakika, bunu her yerden alabilirsiniz. Yani neredeyse bütün haritalarda var herhalde. Bu böyle makineler oluyor. Buradan alıyorsun bunu. İçiyorsun bunu, hızlanıyorsun. Böyle. Çok hızlı oluyor. Burada hamburger var. Bunu anlamadım ama. Yiyince hızlanıyor. Canım çoğalıyor öyle. Bir de kar topu var. Bunu da birine atıyor. Ya bu kadar olsun arkadaşlar bu videodan da. Bunlar zaten sadece göstermek için bu, bu videoda yani çok bir şey yapamayız. Bu oyun çok eğlenceli değil. Ve zıplaya zıplaya hızlı hızlı kaçıyorsunuz işte. Ee, o zaman bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.